Şu anda borsa İstanbul'da bir momentum trade'i var. Uzun zamandır böyle. Çünkü bir şekilde bu on binler civarında kitlenen bir borsamız var. Bunun yukarı doğru gitmesini sağlayacak ana etken doğal olarak bankacılık. Çünkü endeksin %20-25'i bankacılıktan geliyor. Dolayısıyla bu momentumu zaten getirdiği bir 2024'ten getirdiği momentum var. Faiz indirimleriyle beraber 2025'te de sürdürmesini bekliyorum ben. Dolayısıyla hala oradaki hikaye ki geçen yayında da benzer bir şey söylemiştik ki ondan sonra da bankacılık iyi performans gösterdi. 2025'te de muhtemelen iyi performans gösterecek sektörlerden bir tanesi olacak. Peki bankacılık sektöründe hangi hisseleri takip etmek gerekiyor? Dört tane ana hissemiz var bankacılık endeksini götüren. İşte eski düzen yok ve Borsa İstanbul 10.000'den 14.000'e gidecekse bu sene bunu 10.000'den 14.000'e şeklinde gitmeyecek. Şöyle gidecek. Emrah Bey selamlar Midas Plus'a hoş geldiniz. Selamlar hoş bulduk. Kritik bir haftaya girdik. TCMB'nin 250 bas puanlık bir indirim daha yapması bekleniyor. Moody's'den de kredi notuna ilişkin bir değerlendirme alacağız. Beklentiler genel anlamda pozitif bu hafta. Faiz indiriminin devam etmesini nasıl okumak lazım sizce? Hangi hisseler bu indirimlerin faydalanıcısı olabilir? Şimdi faiz indiriminin geleceğini Öngördüğünüz için bu soruyu bu şekilde sordunuz. Çünkü genel bir konsensus var. Gelmeyecek ee, Faiz var. indirimi gelecek. Bence de gelecek. Yani bu kadar geniş bir konsensusun olduğunu bastırmak için bunu söyledim. 250 bas puan mı gelecek sorusu önemli. Evet herhalde 250 gelecek. Çünkü aslında bakarsan son bir ayda yaşanan olaylar, asgari ücret zammı, arkasından yönetilen yönlendirilen fiyatlar bu beklentilerin bir türlü çıpalanamaması enflasyonun ocakta da yüksek geleceğini gösteriyor. Günün sonunda ben acaba Merkez Bankası 1,5 puanlık bir faiz indirimine gider. Yani hem faiz indirimine devam ediyorum hem de hala da işi sıkı tutuyorum der mi diye bir düşüncem vardı ta ki geçen haftaya kadar. Geçen hafta hem Mehmet Şimşek'in hem Fatih Karahan'ın Londra'da yaptığı toplantılarda özellikle Fatih Karahan'ın cümlelerinin tonu faiz indirimlerine başladıkları gibi devam edeceğini gösteriyor. Çünkü enflasyonla mücadelede istedikleri patikaya doğru en azından talep koşullarının girdiğini söyledi. Bu önemli bir mesajdı. Çünkü aksi olsaydı biraz piyasaya sıkıntı yaratabilirdi. Yani 250'nin dışında bir faiz indirimi gelmesi ya da faiz indirimi gelmemesi borsaya ciddi bir satış baskısı yaratabilirdi ki daha önce bunları yaşadık biliyorsun. Ama günün sonunda biz %47,5'luk bir faizdeyiz. Faiz indirimi geldiğinde %45'e geleceğiz ve enflasyon muhtemelen %4'lerde bile gelse şöyle %40'lar civarına düşen bir enflasyonumuz olacak önümüzdeki dönemde %41'ler civarına. Çünkü baz etkisi yani 2024'ün de ilk ayında çok ciddi %6'ların üzerinde bir enflasyonumuz var. Şubat'ta da öyle. Dolayısıyla yüksek enflasyonlar gelse bile yıllık enflasyon düşmeye devam edecek. Bu da daha önce yine konuştuğumuz faiz indiriminden en fazla faydalanacak sektörlerin başında bankacılık geliyor. Bu aslında biraz kendi kendini doğrulayan bir kehanete de dönüştü. Ondan gerçek manada faydalanmayacak olsa bile... Piyasa faiz indirimleriyle Gördüğü birkaç tane sektör var. Bunlardan bir tanesi gayrimenkul ve gayrimenkule dayalı yan sektörler. Bir de bankacılık sektörü. Çünkü biliyorsun işte bir gayrimenkul tarafı zaten krediyle çalıştığı için diğer taraftan da bankacılıkta klasik işte krediyle mevduat arasındaki vade farkından dolayı tekrardan daha düşük faizle fiyatlanması kaynak tarafının bankacılığın karını arttırıyor. Bu aslında biraz daha geri çekilip şunu söylemek lazım. Şu anda Borsa İstanbul'da bir momentum trade'i var. Uzun zamandır böyle. Çünkü bir şekilde bu on binler civarında kitlenen bir borsamız var. Bunun yukarı doğru gitmesini sağlayacak ana etken doğal olarak bankacılık. Çünkü endeksin %20-25'i bankacılıktan geliyor. Dolayısıyla bu momentumu zaten getirdiği bir 2024'ten getirdiği momentum var. Faiz indirimleriyle beraber 2025'te de sürdürmesini bekliyorum ben. Dolayısıyla hala oradaki hikaye ki geçen yayında da benzer bir şey söylemiştik ki ondan sonra da bankacılık iyi performans gösterdi. 2025'te de muhtemelen iyi performans gösterecek sektörlerden bir tanesi olacak. Peki bankacılık sektöründe hangi hisseleri takip etmek gerekiyor? Dört tane ana hissemiz var bankacılık endeksini götüren. İşte İş Bankası, Yapı Kredi, Garanti, Akbank, mevduat kompozisyonuna ve fiyatlamalarına baktığımda ben bunların içinde Yapı Kredi'nin bir tık daha ön planda olmasını beklerim. Bir de bugün birkaç alanda bunu söyleyeceğim. Önümüzdeki dönem bir takım haberlere gebe. Yapı Kredi haberleri de sürekli geliyor gidiyor biliyorsun yani bir satış hikayesi var. Dolayısıyla orada olumlu bir hikaye orada olabilir. Onun için ben Yapı Kredi'yi biraz daha ön planda tutuyorum. Hem bilanço hem fiyatlama hem de haber ihtimaline karşılık. Peki bu genel olumlu haber akışı endeksi o zirve seviyelerine itmeye yeter mi sizce? Yani şimdi TL bazında baktığında başka türlü, dolar bazında baktığında başka türlü. Şu anda 280 dolarlar civarındayız. Bizim zirvelerimiz 340-345 dolarlar civarındaymış ki arada ciddi bir fark var. Yani daha oraya çok yolumuz var. Buraya niye gidemiyoruz sorusunun cevabı sanayi hala istenildiği şekilde faaliyet göstermiyor. Bir iyimserlik algısı var. Dikkat edersen çok hızlı algı bir oraya bir buraya dönebiliyor. Yani iki gün, üç gün üst üste Borsa İstanbul yüzde 2-3 yukarı yaptığında kümülede, bir anda sanki Türkiye'de işler çok iyi hale gelmiş gibi yorumlamalar yapıyoruz. Tam tersindeyse yandık bittik yorumları yapıyoruz. Halbuki şunu net bir şekilde ortaya koyalım. Eski düzen yok ve Borsa İstanbul 10.000'den 14.000'e gidecekse bu sene bunu 10.000'den 14.000'e şeklinde gitmeyecek şöyle gidecek. 10.750'ye gidecek. 10.250'ye gelecek. Sonra 10.250'den 11.000'e gidecek. 10.500'e gidecek. Yani bu şekilde kademeli kademeli testere piyasası şeklinde gidecek. Onun için önümüzdeki dönemde o zirvelerin böyle daha önce 2021-2022'lerde gördüğümüz gibi şu şekilde eksponansiyel bir şekilde grafiğin gitmediğini göreceğiz. Bu da doğal olarak hisse senedi piyasasında işlem yapmayı ve kar etmeyi zorlaştıran unsurlardan bir tanesi. Dediğim gibi az önce söylediğim o ana sanayi şirketlerimizin ya da metal şirketleri yani işte hala demir çelik konusunda belirsizlikler var. Hala cam konusunda dünyada talep konusunda belirsizlikler var. Hala işte otomotiv beyaz eşya konusunda hem iç talepten kaynaklı hem dış talepten kaynaklı belirsizlikler var. Yavaş yavaş sanayi tarafında PMI'ler tarafında sadece bizde değil dünyada bir takım kıpırdanmalar oluyor ama bir çiçekle bahar gelmez bir iki ay daha bunların geleceğini görürsek o zaman bir miktar daha sanayide yardımcı olursa biraz daha hızlı gidebiliriz ama tekrar söylüyorum zaten 10000'den 14000'e endeksin gitmesi yüzde 41 getiri anlamına gelir ki alternatifi olan diğer enstrümanların da risksiz bu getiriyi 2025'te sunduklarını her zaman kafamızın bir kenarında tutalım. O zaman şöyle bir kısa baktığımızda kısa vadede bankacılık şu an pozitif gözüküyor. Ha. Sanayilerde hala biraz daha yolumuz var gibi gözüküyor. Şimdi biz şöyle bir genel bir baktığımızda Türk hisse piyasası Ocak ayında MSCI gelişmekte olan piyasalar endeksine göre %2,8'lik bir pozitif ayrışmayı başarabilmiş. Ama tabii ki globaldeki o çalkantılar diyeyim biraz sınırladı oradaki pozitif görüntüyü. Tıpkı 2024'te olduğu gibi bu yılda Ocak ayında işte bankaları görmüşüz. Sigortayı, ulaşımı, iletişim sektörlerini Ön planda görmüşüz. Bir de bunlara çimento eklenmiş baktığımızda. Gazze-İsrail ateşkesinin büyük bir etkisi var. Sizce bu sektörler önümüzdeki süreçte zaten bankayı konuştuk. Hı hı. Diğerleri de bu yatırımcısını mutlu etmeye devam eder mi? Evet çünkü işte az önce söylediğim o momentum hikayesi var şu anda Türkiye'de bu bir. İkincisi ben 2025'te de sektörlere de geliriz ama sektör bağımsız büyük şirketlerin yani BIST 30'un BIST 50'nin yine BIST 50 dışındaki kalan şirketlerden daha iyi performans göstermesini bekliyorum. Çünkü bunun bir sebebi var. Yabancı hikayesi hala Türkiye'de bir umut olarak duruyor. Hem tahvil tarafında bir yabancı girişi olduğunu görüyoruz hem de oradaki faizlerin düşmesiyle beraber eğer yabancı ilgisi, yabancı ilgisi gelmese bile yabancı ilgisinin geleceğine ilişkin bir şaiye bile bu hisselere giriş olmasına neden olacak. Çünkü yabancı geldiğinde bu BIST 30 dışındaki şirketlerde bir alım yapmasını beklemek çok zor. Çünkü likidite çok düşük. Yani bir anda zaten tavana kadar çizebiliyorlar en ufak bir ordinoda. Dolayısıyla holdingler gibi işte az önce bahsettiğimiz havayolu tarafı olabilir. iletişim tarafı olabilir. İletişim tarafında da onun büyük pastanın büyük payını zaten Türksel alıyor. O onu söyleyebiliriz. Onun dışında savunma sanayi bu sene bir miktar daha ön planda olabilir. Belli sebeplerden kaynaklı. Bir her an bir jeopolitik riskin üzerinde oturuyoruz. Her ne kadar az önce bahsettiğin Trump'ın gelmesiyle beraber hem Rusya tarafında hem Orta Doğu tarafında bir takım sorunlar çözülecek olsa da orada yine de en azından ihtiyaten savunma tarafının ön planda olduğunu görüyoruz. Bir de çimento konusunun tekrardan böyle altını kalın kalın çizmek lazım. Çünkü hem içeride ikinci yarıdan itibaren konuta ilişkin kampanyaların artması söz konusu olabilir. Hem de çimento sektörü yavaş yavaş aslında yükte ağır olduğu için ihracatı zor olan bir sektör olmasına rağmen yavaş yavaş en azından bölge ülkelere ihracat potansiyelinde ciddi şekilde arttıran bir sektör ve bu jeopolitik problemlerin çözülmesi çimentonun bu 2025'te önünün bana biraz daha açık olduğunu gösteriyor. Son 1-2 haftada özellikle Suriye tarafında hem Limak hem de Oyak biraz olumsuz bir fiyatlama oldu. Özellikle Limak'la ilgili biliyorsun Nihat Özdemir'in bir açıklaması var. Çünkü Suriye'den, Türkiye'den Suriye'ye ihraç edilecek ya da onların ithal ettiği çimentolara normal diğer Arap ülkelerinden daha fazla bir vergi salınması durumu söz konusu ama yine o kadar büyük üretimin vesaire ancak Türkiye'de olmasından kaynaklı olarak burada ben olumlu fiyatlamanın bir süre daha devam etmesini bekliyorum. Ben bu hisseler tarafında detayı birazdan size soracağım ama önce bir yabancıya gelmek istiyorum. Yabancı halen bir umut dediniz. Gerçekten de öyle ama baktığımızda da hala hisse satıp tahvil aldıklarını görüyoruz. Yani faiz indirimleri başlamasına rağmen de bunu böyle yapıyorlar. Sizce ne zaman artık hisselere yönelirler? Böyle bir enflasyon %40'ın altına gerilerse böyle bir tablo görür müyüz sizce? Yani ciddi bir çıkış var. Hala da ciddi bir çıkış var. Yani bir hisse senedi yatırımı yapmak uzun vadeli bir yatırım yabancının gözünde ve Türkiye her ne kadar şu anda biz kendi içinde yaşadığımız durumda birtakım şeylere alışmış olsak da belli politik riskleri de beraberinde barındırıyor hem kurumsal riskleri hem politik riskleri barındırıyor. Onun için yabancının bir şekilde yeni yönetime ikna olmama durumu bir buçuk senedir falan sürüyor biliyorsun. Birçok toplantı yapıldı. Paris'te toplantı yapıldı, Londra'da toplantılar yapıldı, New York'ta toplantılar yapıldı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Birleşmiş Milletler toplantısı için gitmesinde kendi ikna etmek için yaptığı konuşmalar var. Ama yakın dönemde yaşadığımız konulardan dolayı bir türlü hem doğrudan yatırım hem de hisse yatırımına ilişkin bir olumlu haber alamıyoruz. Artık iki seneye geçtiği üzerinden biraz da o içeride yaşadığımız o politik olaylar buna birçok şeyi koyabilirsiniz. Bunlar biraz daha teskin olduğunda yabancı yatırımcının gelme ihtimali var. Ünlem koyuyorum gelme ihtimali var diyorum. Kesin gelecek diye bir şey söylemek çok zor. Çünkü şimdiye kadar şunu yapmak çok zor piyasalarda yorum yaparken. Burası artık buradan döndü. Yani politik olarak görüş döndü ya da sanayide sona geldik. Burası dip buradan döndü. Onu görmemiz için birkaç tane bunu destekleyen MRE'nin olması lazım. Maalesef yabancı tarafında öyle bir şey yok. Faizler de çok yüksek. Senin söylediğin gibi 2025 tahvil faizlerinin geri geleceği bir yıl olduğu için Türkiye'de tahvil yatırımının hem yerli yatırımcı için hem de yabancı yatırımcı için cazip olacağı bir yıl olacağı için o alokasyonda biraz hisseden de pay alıyor maalesef dediğin gibi o da işte bizim olsa olsa 14.000 bin olarak hedef fiyat aracı kurumların vermesine sebep olan bir unsur. İşte tam burayı soracaktım ben de. Yani faizler indiriliyor olmasına rağmen hala yıllık faizler çok yüksek mevduat tarafında. Dolayısıyla da borsaya rakip hala. Biraz da bizim yatırımcımızı konuşalım istiyorum o yüzden de. Hani şimdi bir yatırımcı olarak baktığımızda %50'lere varan faiz oranları söz konusuyken şu an bu noktada ne yapmamız gerekiyor? Evet borsa İstanbul ucuz bir borsa. Gelişmekte olan piyasalar arasında gayet ucuz gözüküyor güncelde de. Ama mevduat tarafı da çok çok faizler veriyor. Ama işte ucuz diye şu an mevduattan çıkıp e, hisse yatırım yapmalı mı bir yatırımcı? Orada bence 1 milyon dolarlık soru şu ki bunun bir doğru cevabı da yok bence. Yılın ikinci yarısında bu faizler geriye doğru geleceği için aslında yıla top yakın baktığın zaman yüzde %40 %40-45'lere yakın yine bileşik bir faiz alma durumu söz konusu. Faiz indirimleri her toplantıda 2,5 puan olsa dahi yılın sonunda %27,5 gibi bir politika faiziyle karşılaşsak dahi bizim o kümülede her ay baktığımızda %40'lara yakın bir hem para piyasası fonunda hem borçlanma araçlarında hem de vadeli mevduatta böyle bir faiz olduğunu görüyoruz. Şimdi burada soru şu. İkinci yarıda böyle bir faiz olmayacak ve biraz daha sanayi sektörü vesaire ön plana çıkacak. Bunu borsa şimdiden fiyatlarım fiyatlamaz mı? Yani hep bir retorik var ya 6 ay önceden fiyatlar, 3 ay önceden fiyatlar diye. Ben buna ihtiyatla yaklaşmak istiyorum. Geçen programda söylediğim gibi. Faizin hala bir alternatif olduğunu. Bir yatırımcı için Borsa İstanbul'a tamamen gözlerini kapatmanın mümkün olmadığı çok aşikar. Ama portföyün de şöyle bir en az bir %40'ını 50'sini hala faizde tutmak mantıklı gibi gözüküyor. Onun dışında da yine seçici olmak kaydıyla bir taraftan borsa yatırımı. Ama bak dikkat edersen hep konuştuklarımız ne? TL yatırımlar. Döviz cinsinden hiç bir şey konuşmuyoruz. Buna hem yatırımcı ikna almış durumda hem de analistler de bu döviz konusunda ikna almış durumda. Ben 2025'in de tekrardan bir TL yılı olmaya devam edeceğini net bir şekilde görüyorum şu anda. Bu soruyu şundan sordum. Mesela TAV'ı ele alalım. Yani son bir yılda baktığımızda %23'ün üzerinde bir getiri sağlamış yatırımcısına. Şimdi TAV gibi hisseleri seçmek de yani mevduata kıyasla çok daha iyi getiriyor. Öyle hisseleri seçmenin bir yolu var mıdır? Yani işte yok. <laughs> yani o olsa bir zenginlik sebebi yani. Şimdi mesela petrol fiyatlarında ben artık tepeyi gördüğümüzü düşünüyorum. 80 dolarlar gibi. Belli sebeplerle. Yani hem Trump'ın gelmesi, arzı o şekilde arttırması, hem Rusya problemlerinin ortada problemlerin çözülmesiyle petrol fiyatlarında bir düşüş olabilir. Dolayısıyla buralardan olumlu etkilenecek sektörler mesela Tüpraş, Petkim, çok da 2025'in pek şirketleri olmayacak gibi gözüküyor ki Petkin ve Sokar meselesi olmasına rağmen. Tüpraş'ın durumu zaten malum hissenin performansı. Ama belki az önce söylediğim gibi havacılık tarafında çünkü hem biraz da geri kaldı. Havacılık tarafında derken tavı demiyorum geri kaldı <laughs> anlamında. Hava yollarını söylüyorum. Orası belki ön planda olabilir. Bunları bulmak için işte aslında şöyle büyük şirketleri bir kenara koyduğunda ki az önce onu söyledim zaten sanayiyi vesaireyi bir kenara da bıraktığında az önce söylediğim şeyleri aslında elde avuçta çok bir şey kalmıyor. Yani bir savunma söyledim. İletişim, Türksel, bankacılık, yapı krediyi söyledik. Hadi hepsinde birer isim isim vermiş olalım. Hava yollarında Türk Hava Yolları'nı söyleyelim. Başka yine mutlaka holdinglerde krediyi söyledik ama gene Koç Holding'i belki oraya koyabiliriz. Bir de illa yabancı geldiğinde şeyler olur ya da yabancı gelme hissiyatı olduğunda BİM'e bir alış gelir. Yani gıdaya her, bir e, Gıdaya gelir. Orada da BİM ön planda olan şeylerden bir tanesi. Dolayısıyla belki onu da yine portföy eklemekte fayda var. Dikkat edersen hep büyük şirketleri Söylüyorum ee, ama bunun da sebebini daha önce anlattım zaten. Savunmada Aselsan herhalde. Aselsan. Savunmada Aselsan. Altınay'da olabilir. Otomotiv tarafında peki? Şimdi siz geçenlerde de gördüm. Bizim listelere de bakıyorsunuz. Cazip Çarpanlı <laughs> Evet, Otomotiv <Listeler> tarafında <laughs> e, bir şeyim şu. Bir az önce hikaye anlamında krediyi söylemiştim ya. Otomotiv tarafında Tofaş bir hikaye olabilir 2025'in. Stellantis konusu bir şey. Yılan hikayesine dönmüş. Gerçekten. İşte bölge ara sıra haber düşüyor, şey oluyor falan. Ama hem bu konunun çok sünmesinden dolayı çok ciddi bir negatif fiyatlandığını söyleyebilirim. Hem de bir diğer taraftan bir haberin her an çıkabilme ihtimali o hisseyi de cazip tutuyor. Yani bunun için bir hisse tutulmaz. Ama diğer değerlemeleriyle beraber düşündüğümüzde bir miktar daha sanki sofşa'nın ön planda olabileceğini düşünüyorum çünkü ciddi bir dayak yediğini de söylemek lazım o manada. Unutmadan bu hikaye ile ilgili mesela Efes de benzer bir durumda. Dayak yani Belki deyince evet, ben Evet. Anadolu Efes'te mesela o Rusya meselesinden ki Rusya konusu sulh içerisinde bir şekilde çözülürse ki ne olacağı da belli değil hala. Bunlar tamamen bence Putinle Erdoğan arasındaki ilişkilerden kaynaklanıyor. Yani ben Putin'in Efes üzerinden Türkiye'ye küçük bir gözdağı verdiğini düşünüyorum. Buradaki işler Trump'la beraber biraz daha rahatlarsa mesela orada da ciddi bir potansiyel olduğunu söylemek lazım. Mesela işte o sen az önce bana şeyi hatırlattın listeler üzerinden baktığımız işte TOFAŞ'ın öz sermaye karlılığı yüzde 15-39. Yani yatırdığın şey başına yıllık edilen kar. E bir taraftan bakıyorsun piyasa değeri, defter değeri de 2.44'e kadar gelmiş. 2.44 çok yüksek değil. E şimdi muadillerinden Türk Traktör'ün 3.78, Ford Oto'nun 3.21. Dikkat edersen Ford'la kıyaslıyorum. Doğuş otoyla kıyaslamıyorum. Niye? Çünkü ikisinin iş modelleri farklı. Dolayısıyla zaten kendi doğaları gereği çarpanları arasında her zaman bir fark vardır ki seninle yayın öncesinde de konuştuğumuz gibi özellikle Avrupalı şirketlerden Türkiye'ye otomobil ithal edip onu burada satma konusu Çin'in devreye girmesiyle beraber ciddi anlamda bir sekteye uğradı. Onun için zaten otomatik konusu ciddi bir problem problematik. Yani bu Çin'den kaynaklı bir problematik. Ama orada ilgili dönüşümü sağlayabilen şirketler ön planda olacaklar. Mesela Ford bunlardan bir tanesi. Bütün üretim bandını hem elektrikli hem de içten yanmalı üretebilecek şekilde, değiştirecek şekilde bir yatırım yaptılar. Ama zaten fiyatlamasında da dediğim gibi neredeyse şöyle bir, bir buçuk katına yakın daha pahalı fiyatlanıyor Tofaş'tan. Onun için mesela burada da belki otomotivde Tofaş'ı öne çıkarabiliriz ama yıldız sektör değil. Yani ön planda olacak sektörlerden bir tanesi değil haliyle işte makroekonomik koşullardan kaynaklı. Bir de Ford'un yakaladığı bir niş de var. Yani Ford Türkiye ile Ford tabii Amerika'da da var biliyorsunuz kıyasladığımızda bile. O elektrikli araç dönüşümünden ziyade e, Frotto aslında ticaret segmentine hitap ettiği için evet. oradaki nişi yakalamış durumda. O yüzden diğerlerinden hep bir ayrışıyor evet. e, baktığımızda. Ticari de ön planda artı diğerlerine göre ihracat payı çok yüksek. Aynen yani iç öyle. piyasada gerçekleşen şeyler o kadar ciddi olumsuz etkilemiyor yani otomotiv gibi Döngüsel gözüken bir sektörün içinde defansif bir şirket diyebiliriz aslında. Tam o olarak. Bir Oksimoron gibi bu ama böyle. <laughs> ben Trump'ı da sormak istiyorum size. Yani göreve gelmesini nasıl okuyanlardansınız? Nasıl okuyanlardansınız diyorum? Çünkü bir böyle Tabii. siyah kuğu olarak okuyanlar var. Bir de gerçekten hani özellikle de kripto tarafına da bakınca, ABD tarafına bakınca bu iyi olur diyenler var. Türkiye için iyi olur diyenler var. Siz hangi taraftasınız? Fal açmak gerekiyor bununla ilgili. Çünkü belirsizlikler ile dolu. Kendisi de öyle zaten. Bir kere net bir şekilde seçim öncesi vaatleri neyse onları uygulayacağı aslında çok belli oldu. Yani özellikle işte bugün itibariyle görevi devir oluyor ve hemen 100 tane zaten kararname hazırlamışlar. İlk 100 gün çok önemli biliyorsun. O hızlı bir giriş yapacağı çok belli. Ve bence bu Orta Doğu ve Rusya meselelerini çok kısa zamanda halledip Çin ana faktör. Net bir şekilde. Çünkü biz buradan baktığımızda bu konular bizim için çok büyük önem sahipmiş gibi gözükse de aslında çok ajandanın altlarında yani işte Suriye'den Amerika çıkarken PYD'ye verdiği destek ve Türkiye'nin Suriye'deki konumu gibi bir mesele muhtemelen şöyle 3. 4. sayfasında falandır yani Trump'ın ajandasının içerisinde. Dolayısıyla orada bir kendi içinde bir deregülasyon meselesinin kesinlikle olacağı aşikar. Amerikan piyasasına olumlu yansıyacak unsurlardan bir tanesi. Göçmen konusunda çok ciddi takmış durumda. Onu gerçekleştirmesi çok ciddi bir ihtimal olarak orta yerde duruyor. Bir de tarife meselesi. Tarife meselesi de hemen gerçekleşecek gibi duruyor. Ama bunların etkileri farklı sektörlere farklı şekilde yansıyacak belli ki. Mesela yenilenebilir enerji ve rüzgar, güneş vesaire gibi iklimle ilgili sektörler Zaten olumsuz fiyatlıyorlar, olumsuz fiyatlamaya devam edecekler. Diğer taraftan petrol şirketlerinin daha ön planda olduğunu göreceğiz. E tabii bir taraftan da Elon Musk'ın da olması, işte bu Efficiency Department'ın kurulması vesaire gibi durumlarda, teknolojinin zaten bir tık daha önümüzdeki dönemde ön planda olacağını söylemek lazım. Benim en azından Amerika'ya ilişkin düşüncem bu. Onun dışında... Bu tarafta buradan olumlu etkilenecek ülkeler ya da şeyler olacak mı? Mesela ben Türkiye'yi olumsuz etkilenecekler arasında saymam. Yani saymam. E, hiç bize karşı öyle bir hasmane tavrı olacak bir jeopolitik durum yok. Bir. ikincisi zaten e, ticaret ilişkilerimiz açısından da Bizim böyle çok ciddi bir dış ticaret fazlası verdiğimiz bir ülke değil ABD. Zaten düşman olacak kadar da büyük değiliz. Onun için ben Trump'ın Türkiye'ye olumsuz bir etkisinin olacağını düşünmüyorum önümüzdeki dönemde. Tabii buradaki en büyük risk dediğim gibi tekrar Çin Tayvan meselesinin Amerika üzerinden nasıl okunacağı. Orada da yine olumluyum. Çünkü Trump Tayvan Çin'e çok daha yakın, bize çok uzak. Benim onunla kaybedecek bir şeyim yok. Biz kendi işimize daha fazla bakacağız diye daha önce açıklamaları var. Avrupa'yı nasıl etkiler sizce? Avrupa ile ilgili şeylerim karmaşık, ilişki durumum karmaşık. <gülüyor> <gülüyor> Çünkü artık bir dip oldu mu olmadı mı konusu soru işareti. Avrupa'nın zaten kendi dertleri var. Trump'ın gelmesinin de bir olumsuz etkisi olacak. Çünkü orada da müttefik falan dinlemeden oraya da bir tarife uygulayacağı çok açık bir şekilde gözüküyor. Ve özellikle savunma tarafında Avrupa'nın kendi kendine kendi başına kalmasına ilişkin bir durum da söz konusu olabilir. Çünkü sizin korunmanız NATO üzerinden benim üzerime vazife değil dediği için zaten bütçe tarafında bir sıkıntı, büyük bir sıkıntı var. Avrupa tarafındaki e, tahvil faizleri inanılmaz hızlı yükseliyor. Önümüzdeki dönemde kendi problemlerin üzerine bir de Trump problemi etkilenecek. Ben Avrupa'nın durumunun hiç iş açıcı olmadığını düşünüyorum. Zaten mesela Euro-Dolar paritesine ilişkin de hala benim beklentim bir ve birin altına doğru bir miktar en azından hareket edilmesi. Bunun tabii ki bize dolaylı parite üzerinden olumsuz etkisi olacaktır dış ticaret yapan şirketlerimiz açısından. Şimdi Borsa İstanbul'u konuştuk, Trump'a değindik. Son olarak fon tarafına da değinmek istiyorum ben. Özellikle para piyasası fonlarıyla borçlanma araçları fonları tarafını değerlendirmenizi rica edeceğim. Bir çekişme de var çünkü o tarafta. Sizin de yorumlarınızı kısmen biliyorum ama hep beraber bir konuşalım. <laughs> Şimdi şöyle, bir mutlu olduğum bir alan var. O da Türkiye'deki fon piyasası tabanı genişliyor ve insanların fon bilinci artmaya başladı o 3 kodlu, 3 tane harfli, 3 harfleri artık girip nereden alacaklarını biliyorlar. En azından bu pratik çok önemli. Onun için ben fon piyasasının önümüzdeki dönemde fondan bağımsız, fon türünden bağımsız bir gelecek vaat ettiğini düşünüyorum. Sadece para piyasası ve borçlanma araçları değil, aynı zamanda değişken fonlar, hisse senedi fonlarının da önümüzdeki dönemde revaçta olacağını düşünüyorum. Orada yine bir ayrım var. Bir, para piyasası fonları hala çok risksiz hala kullanımı çok kolay, hala çok likit ve hala getirileri çok yüksek. Onun için borçlanma araçları fonları aslında diğer algıya göre nispeten söyleyelim, aslında riskli ürünler bir yerde. Yani biz hep sanki tahvil faizlerinin özellikle sürekli aşağı doğru gitmesine ilişkin bir beklentimiz var. Öyle olmazsa borçlanma araçları fonları bazı haftalarda negatif getiriyle de sonuçlanabiliyor. Geçmiş performansa bakabilir yatırımcılar. Onun için burada da artık bir şöyle bir tercihte bulunması gerekiyor. Evet faiz indirimleri bu hızla sürecek ve bu hızla süren faiz indirimleri tahvil faizlerine de yansıyacak. Onun için düşen tahvil faizleri tahvil fiyatlarını yukarı çekecek. Borçtan bağışları fonları da burada ön plana çıkacak diyenler varsa buraya yönelebilirler. Orada da şunu da altını çizelim. Borçlanma araçları fonlarının içindeki enstrümanların vadesi ne kadar uzunsa faiz düşüşünden o kadar fazla etkileniyorlar ya da faiz artırımından. Yani duyarlılığı daha yüksek oluyor. Belki artık yatırımcının onun içine de bakması lazım. Neyse velhasıl kullanım kolaylığı açısından faizlerin uzunca bir süre daha yüksek gitmesinden kaynaklı olarak vesaire ben para piyasası fonlarının bir tık daha hala ön planda olduğunu düşünüyorum. En azından bir süre daha düşüneceğim böyle. Önümüzdeki ay değişirse yine bilgi anlamı yaparız. Çok teşekkür ederiz. Var mı eklemek istediğiniz bir şey? Ben teşekkür ederim. Yani şeye dikkat edilmesi gerekiyor. Psikolojinin yönetimi açısından. Tekrar söyleyelim. 2025'te yukarı doğru giden bir testere piyasası olabilir. En azından hisse senedi yatırımcısı bir miktar bazı zamanlar ekran kapatıp 3 aylık 6 aylık vadelerde eğer performansına bakarsa portföyünün daha rahat eder. Öyleyse bir sonraki bölümde görüşmek üzere diyelim. Görüşmek Hoşçakalın. üzere bol kazançlar.